Sürpriz buydu.
Burası harika.
Burayı çok zor buldum. Öyle alelade bir yerde başlamasın dedim.
Ne başlamasın Selin?
Biz
Ne?
her şeye hazırdım ben. Seni buraya getirecektim. Sen kendini uzayda, savunmasız, mutlu hissedecektin. Sessiz olacaktık önce. Konuşmayacaktık. Sonra ben senin elini tutacaktım. Dudaklarımı oynatmadan evet diyecektim ben sana. Sonra kendimize gezegen seçecektik. Mesela Satürn olabilir bak. Hani onun eteği var ya, bana anne gibi hissettiriyor. Yalnızlığımızı o kucaklayacaktı bizim. Senle ben olacaktık.
Ben hazırdım. Yani hep hazırdım.
En sevmediğim gezegen Plüton. Orada öyle tek başına, tedirgin, dışlanmış. Diğerleri hep alay ediyor onunla. Ben kendimi öyle hissediyorum. Ben bir rüya göreceğim sandım. Sen daha ben uyumadan beni uyandırdın.
Hiçbir şey için geç değil Selin. Özür dilerim. Ben seni kırmak.
İstedin. Sen beni kırmak istedin çünkü sen bunu seviyorsun. Bundan da vazgeçemiyorsun. Senin bana olan ilgin buradan besleniyor. Tamam. Zararı yok.
Büyük konuşma.
Büyü bozuldu. Artık dünyaya dönme vakti. Uzaydaki mavi gözlü çocuk. Hoşça kal. Ne oluyor ya?
Gelsene bir şey söyleyeceğim.
Buradan söyle.
Önemli Selin. Gel. Hayatımızı değiştirecek bir şey.
Söylediklerini beğenmezsen hemen inerim ona göre. Evet. Neymiş hayatımızı değiştirecek şey? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya? Bıraksana beni. Ya beni resmen kaçırıyorsun sen eşofmanlarla.
Sen benim sevgilim olana kadar seni bırakmayacağım. Ben böyle bir karar aldım. Ne zaman ikna olursun, o zaman seni bırakırım.
İmdat! Kaçırıyorlar, yardım edin! Ya sen manyaksın. Ya delirdin mi sen ya?
<laughs> Evet delirdim, delirttin beni.
Bak Ali, hiç şansın yok. Beni bırak yoksa çok kötü olur.
Ya sus bak şarkı söylerim ha.
İmdat!
Sus, tıp.
Senden nefret ediyorum.
Et. Et.
İmdat!
Buyurun. Son durak. Buradan ya sevgili olarak dönüyoruz ya da
Öyle bir dünya yok. Ya beni hemen geri götüreceksin ya ben kendim gideceğim. Hem de arabanı çarpa çarpa.
o zaman kırk kilometre falan yürümen gerekiyor.
Ya bunu adam kaçırmak denir. Tam polisiye vaka ya. Tutuklayacaklar oğlum seni.
<laughs> Sen şikayet etmezsen kimse beni tutuklamaz.
Hı hı, görürsün sen.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Ya sen ne yapıyorsun ya? Bıraksana. İmdat! Adam kaçırdılar.
En azından niyetim iyi. İyi çocuğum ben.
Çok geciktiniz Ali Bey. Onu doğum günümü mahvetmeden önce düşünecektiniz. Niyetmiş.
Ya kabul et. Sen de benimle barışmayı istiyorsun şimdi.
Asla.
Emin misin? Sen bana kıyamazsın.
Aa! Oh! Oh!
Sapık! Bir daha bana sakın dokunma, sakın.
Oh! Çok sert. Okey. Ben şimdi içeri geçiyorum. Şömineyi yakacağım. Kahveleri koyacağım. Sonra sen geleceksin. Sonra ben tatlı tatlı konuşacağım. Seni ikna edeceğim. Okey?
Şömineye odun bulamazsan kendine at. Seni konuşan odun olarak görüyorum da.
Geç öyle. Geç. Hadi iyi günler.
Ya pislik! Ay burası sıcakmış, dondum.
E, laf dinle.
Ne yapmaya çalıştığını biliyorum Aliş.
Nihayet. Sakinleştin mi?
Gibi. Ama bu böyle olmaz. Senin bana zaman vermen lazım.
Zamanın var. Buraya bunun için geldik.
Hani genciz falan ya. Ay vaktimiz çok.
Benim vaktim yok. Artık bu saçmalığa bir son vermemiz lazım. Artık demokrasi yok. Sen bana diktatörsün dememiş miydin?
Filmden de o canım. O zaman da ben turtaydım. Gerçi bu eşofmanlarla turtaya benziyor olabilirim ama.
Tamam, ben de diktatörüm. Hatalıyım biliyorum. Ama senin yüzünden hata yaptım. Kafan karışık olmasaydı şimdi...
Şimdi ne?
Bilmiyorum, belki de evlenmiştik.
Çüş!
Sen de beni istiyorsun kızım. Kabul et artık. Doğum gününe saçmalamasaydın bu sabah ne yapıyorduk?
Ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk bilmiyorum.
Göstereyim mi ne yaptığımızı?
Ya var ya hem terbiyesizsin hem yüzsüzsün.
Oo. Çabuk yumuşadın, şaşırtıyorsun beni.
Dışarısı çok soğuk ya.
Hmm.
Hızlı karar verdim diye.
Ha, aramızdaki etkileşimi hafife alıyorsun yani.
Yo, almıyorum.
Isırmazsan sana bir şey göstereceğim.
Isırmayacağım.
Söz mü?
Ama kapat gözlerini. Utandım.
Oh!
Diktatörmüş. Salak diktatör.
Selin, Selin.
Selin delirme, delirme, delirme.
Ya çekil şuradan be! Bak seni uyarıyorum şu an çok sinirliyim, her şeyi yaparım. Çekil.
Ya kızım sen en son kırgındın, duygusaldın. Hangi ara böyle hırçınlaştın ya?
Sabah sinirli uyandım. Ya çekil şuradan mavi sala. Sen o kızı doğum gününe getirdin, artık hiç olurun yok senin.
Ya tamam hata yaptım. Ama iç yüzünü bilmiyordum.
Ne oldu? Demin çok efendiydin, bir artistin. Ne bu haller şimdi?
Hala öyleyim.
Çekil şuradan bak. Çekil. Benden bitti.
Selin ayıp et. Aa! Oo!
Oh canıma değsin.
Aa, bacağım! Aa! Ah anam! Ah! Ah anam!
Ne yaptım ya? Ne oldu?
Ay! Anam!
Neren acıyor? Ne oldu?
Buram acıyor. Buram acıyor. Gel buraya, kıyamazsın sen bana.
Ya terbiyesiz.
Kurtulamazsın benden.
Ya bırak terbiyesiz. Mert oğlu domuzu bırak.
Oo, kıyamazsın sen bana, kıyamazsın.
Bırak.
Selin! Selin koşturma beni! Selin nereye gidiyorsun?
Senin olmadığın bir yere.
Kızım delirdin mi, kaybolacaksın.
Sana maruz kalmaktan iyidir. Beni rahat bırak.
Ha dizimi kıramadığın için mi kızgınsın böyle?
Senden nefret ediyorum. Ya insanlık yapıp yardımına geldim. Adi numaracı.
Tamam hadi dediğin olsun, gel. Gel döneceğiz, gel.
Sana inanmıyorum ve gidiyorum.
Yemezler.
Çok acıyor.
Selin? Selin iyi misin?
Dokunma bana.
Tamam kendi kalk o zaman.
Kalkarım. Yok, kalkamıyorum. Yardım etsene. Ne bakıyorsun?
Sırtımı alırım ama.
Yok sırt mırt. Git. Ben kendi başımın çaresine bakarım.
Ya buradan bakınca hiç öyle görünmüyorsun da.
Git dedim.
İyi gidiyorum. Ha buralarda yaban domuzu olur. Dikkat et.
Ne domuz?
Hiç endişelenme ya, seninle aynı cinsten. İyi anlaşırsınız. Bay bay.
Aliş. Ya sen beni burada bırakmasan olur mu? Ha?
Emin misin?
Hadi gel yardım et. Bak kalkamıyorum.
Sırtı alırım.
Sana mecbur kalmaktan nefret ediyorum.
<clears throat> Gel bakalım. Ne oldu şimdi? Ne gülüyorsun?
Yük hayvanına benziyorsun.
Haluk Bey iyi günler.
Söyle.
Şile'deki evden arıyorum. Ali Bey'in arabası kapının önünde.
Ali Bey'in arabası kapının önünde.
Haber edeyim dedim.
Sen bırak. Rahatsız etme Ali Bey'i. Ben hallederim gerisini.
Tamam efendim.
Ali Bey.
Ay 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 ay.
Sarsmasana ya, acıyor.
Ay belim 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 belim. Oo. Ya ne kadar ağırlaşmışsın sen ya.
Sus be salak, bir kıza söylenir mi bu?
Dikkat et.
Of.
Üzerime kahve döküp dudağımı ısıran kız ama.
Acıya dikkat et.
Sen kendini taşıtmak için numara yapmadın değil mi?
Aa, ben sen miyim ya? Acıyor işte.
Hmm. Böyle acıyor mu?
Ay, hayvan!
Tamam anladım, acıyor.
Ya sen telefonu versene, ben bir annemi arayayım. Merak etmiştir o çok. Kaçacak halim yok baksana hadi.
Al bakalım.
Ali anneciğim.
Selin sen neredesin? Niye kapalı senin telefonun?
Ee, çekmemiştir anneciğim. Ee, arkadaşlarımla öyle takılıyorduk çayır çimen böyle geziyorduk.
Ali yanında mı senin?
Ali mi? Yo. Bıraksana gerizekalı.
Tedavi ediyorum salak.
Selin?
Ee, anneciğim sana demedim. Ali burada yok, önemli bir şey mi oldu?
Tamam tamam yok bir şey. Hadi bay bay.
Tamam ben çok geç olmadan gelirim. Aa, yüzümü kapattı. Seni sordu.
Beni mi sordun? Güneş abla.
Evet.
İçine dolmuştur herhalde. İyi idare ettin, aferin.
Neden rahat durmuyorsun?
Ne yaptım ya?
Çok acıyor. Belki öpersen geçer.